Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ee, sevgili dostlarım, sizlerin yoğun isteği üzerine artık özel bakıma başladım. Ee, telefon numaramı vereceğim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bu aralar biraz yoğunluk var ama asistanım tek tek e, bütün e, dönüşleri sağlayacak. Mesajlarınıza cevap verecek arkadaşlar. Evet, sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Ee, akşam canlı yayınlarım da oluyor TikTok'ta. Gelirseniz karşılıklı muhabbet ederiz sevgili dostlarım. Ee, misafir de alıyorum çünkü. Ee, beklerim hepinizi. TikTok'a da beklerim arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili dostlar. Evet. Evet. Evet, burada arkanızda böyle e, böyle iki tane iki tane böyle bir yürek kabarıklılığınız olmuş ama iki tane, ama bunun önü temizlenmiş açık. Böyle bir hani ya bir korktunuz ya bir sıkıldınız ya bir bunaldınız, böyle bir yüreğiniz kabarmış e, ya da kızdınız. Yani bu da olabilir arkadaşlar ama bu yürek kabarıklığının önü temiz, temizleniyor, açılıyor. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın uzun boylu bir erkek var. Bu erkek elinde bir çiçekle böyle size doğru elindeki çiçeği uzatıyor. Bir e, yeni bir aşk teklifi olabilir, arkadaşlık teklifi olabilir ya da bir barışma. Yani elinde çiçekle uzun boylu bir erkek kapınıza gelecek arkadaşlar. Ee, yani e, böyle bir şey var. İnşallah e, küsler falan varsa barışırlar ya da kalbi boş olanlar yeni güzel bir aşka başlayabilirler arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir yere mi gitmek istiyordunuz? Yani böyle bir yolunuz var ama bir kişi engel olmuş. Sizin bu yola gitmenize bir kişi engel olmuş. Ona da biraz kızgınsınız. O kişinin yüzünden gidememişsiniz. Yani sanki sizi orada bekleyen birisi var. Yani bir insana güvenmişsiniz, bir yola çıkmak istemişsiniz ama e, olmamış ya maddiyatla ilgili e, bilemiyorum ama ya da böyle izin alamadınız, herhangi bir şey olmadı bilmiyorum ama e, o bekleyen insanın yanına gidememişsiniz. Yani ama buna bir kişi, özellikle bir kişi e, gidememenize sebep olmuş arkadaşlar. Ya da sen tam gidecekken o işten çıkmıştır, izin alamamışsındır, söz vermiştir, yarenlik yapmamıştır gibi gibi bilemiyorum ama bir kişi bu yola gitmenize engel olmuş diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada birisine karşı bir taklit yapıyorsun. Sanki zoraki, neşeli, eğlenceli, hayatın yolundaymış gibi E, gerçekleri söylemiyorsun. Yani rol yapıyorsun karşındaki insana ya da karşındaki insanlara e, acını, kederini, e, parasızlığını, hiçbir şeyini söylemek istemiyorsun. Ama sonraki böyle neşeli, e, yani onlardan yüzünü çevirdiğin anda o gülümseyen yüzün duruyor. E, yani niye böyle bir şey hissediyorsun bilemiyorum ama belki öyle gerekiyordur ama zoraki neşeli olman gereken yine bir ortama gireceksin. Yani insanlara eksik tarafını asla göstermeyi sevmiyorsun. E, hep böyle iyiyim, iyiyim, iyiyim. Yani e, bu taklit yapmak zorunda kalıyorsun bu insanların yanında. Demek ki bu insanlar e, senin güvenmediğin dostlar değil. Yani bu insanlar senin dostun olsa zaten gittiğinde orada taklit yapmana gerek kalmaz. Sonraki neşeli görünmene gerek kalmaz. Bence onlarla görüşme, yani görüşmene de gerek yok diyorum. Evet sevgili dostlarım, burada bayağı böyle senin uzağında olan biri ama bayağı uzak, belki ilin dışında olan birisi var arkadaşlar. Bir kadın ama oradan e, bile hala arkandan laf konuşabilen kötü kalpli bir kadın var arkadaşlar. Yani belki olduğun ilde bile değil o derece. Ama bu senin e, tanıyan biri tabii ki, ya eski arkadaşın ya akrabalarından biri, ama oradan bile hala bunun bir lafı gelecekse, bunun söylediği bir laf gelecek, böyle sinir minir tepenize fırlayacak yani. Belki arayacaksınız, bilemiyorum hani sen ne yapmaya çalışıyorsun diye. Ya da gerek görmeyeceğiz zaten o öyle dediğim bir insan da olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, burada e, böyle hem elinden hiçbir şey gelmeyen, beceriksiz, yeteneksiz, hem de çok her şeye karışan biri var arkadaşlar. Yani oturmuş böyle senin böyle elin kolun o kadar yani işliyor ki belki evin içinde, belki iş yerinde, bilmiyorum. Yani hem yapamıyor hem yeteneksiz hem beceriksiz ama hem de senin işini o kadar çok karışıyor, o kadar çok müdahale ediyor ki adeta yani seni böyle canından beslemiş. Her şeye müdahale eden birisi var hayatında. Bu seni bayağı sıkıyor. Evet arkadaşlar, burada da bir kalp var böyle ama en dibe doğru inmiş. Böyle nasıl söyleyeyim size, böyle paramparça duruyor kalp, öyle söyleyebilirim üstündeki noktalardan dolayı. Ee, yani bu şunu gösterir bana, sanki böyle aşkta hmm, bir yıkıcı bir olay yaşadın. Verimsiz bir zamandasın belki. Yani kalbin kırık ama e, istediğini elde edemiyorsun. Seviyorsun ama aramıyor mu, sormuyor mu, küs mü, dönmüyor mu? Yani böyle aşkta bir yıkıma uğramışsın. Yani e, umduğun gibi birinin olmadığının farkına varacaksın. Yani senin kafanda büyüttüğün, senin hayallerinde büyüttüğün bir insan olmadığının farkına varacaksın. Bak e, bunu genel diyorum. Yani bütün falım genel arkadaşlar. Sonra abla sen kadın ya da erkek demeyin bana, genel. Yani bir erkek de hayal kırıklığına uğrayabilir arkadaşlar. Bir kadın da aşkta hayal kırıklığına uğramış yani. E, bayağı da bir böyle nasıl söyleyeyim size, e, güvensizlik, yani yıkıma uğramış, duygusal açıdan çökmüş. Şu anda yaptığı hiçbir şeyden zevk almayan birisi yani bayağı bir çökmüş diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da birine karşı böyle bir hırs besliyorsun ama e, sanki böyle artık e, yani o insana güçlü olduğunu göstermek istiyorsun. Yani elinde bir kılıcın var, bu insana güçlü olduğunu göstermek istiyorsun. Yani ben çökmedim, ben bitmedim, ben yıkılmadım, ben tekrardan hayatıma devam edebilirim diyorsun. Yani böyle arkanda dönmüşsün, hayatındaki bazı insanlar olabilir, ailen, kardeşlerin bile olabilir. Yani eşin, karın, kocan. Yani böyle ben e, seni bir konuda eleştiren, e, belki maddiyatınla bilmiyorum, belki yaptığın maneviyatınla ben yıkılmadım diyorsun. Arkanda dönüyorsun, ben tekrardan ayağa kalkacağım diye, yani böyle kendi kendine içinde böyle bir e, hırs edinmişsin diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada e, yaşadığınız olumsuz bir olayı olumluya çevireceksiniz. Yani bu öyle bir şey ki yani ters köşe olacak. Yani kötü olan bir şey sizi, sizin hayrınız olacak. Belki bugün çok üzülüyorsun. Belki kötü bir şey oldu. Belki sana verilen bir söz yapılmadı. Belki işinden oldun. Yani bilmiyorum. Belki dükkanını kapattın. Belki bir iş başvurusu yaptın. Bir türlü yine haber gelmedi. Hafta sonu oldu gibi gibi. Yani ama e, bu senin hayrına olan bir şey olacak. Yani iyi ki diyeceksin bu olmamış, bu gerçekleşmemiş, daha iyisi oldu diyeceğim bir olay yaşayacağım. Ters köşe olacak bir olay yaşayacaksın sevgili arkadaşım. Evet, burada da e, çok kuralcısın. Yani öyle bir e, şey koymuşsun ki, görüyor musun? Öyle bir kale koymuşsun ki tam şuradasın. Sırtında böyle sağlam dayıyorsun ama çok da kuralcısın. Böyle senin e, bir, nasıl söyleyeyim, gri yok. Ya siyah ya beyaz. Yani bu kuralcı olmak birazcık e, şöyle söyleyebilirim. Hmm, senin kuralcı olmak, bazı şeyleri gevşetmemek, aşk hayatında da iş hayatında da seni biraz zorluğa sokuyor diyebilirim. Yani böyle e, dominantsın, kuralcısın. Herkes senin gibi olamaz. Bak bunu bir anla. Burada öyle bir çizgi çekmişsin ki bazen insanın grileri olmalı. Abla ben yapamıyorum diyebilirsiniz. Ama bazen gri olmalı. Siyah veya beyaz da hayatta böyle çok keskin bir kılıç gibi olursan seni bazı mutsuzluğa ite, itebilir yani. Mutsuz olabilirsin. Bazen ılımlı olman gerekiyor. Ilımlı olman gereken yerde. Yani çok sertsin. Yani çizgin çok keskin. Onun için diyorum. Yani hayatta bu sefer sen üzülürsün.
Yani bu kuralcı tavırlarından biraz vazgeçmen gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Evet, e, burada da bir insan size vesile olacak. Bir kapınız açılıyor işle ilgili. Bir insan size bir vesile olacak. Birlikte gideceksiniz. Onun söylediği bir işle ilgili bir iş var ya da bir işe gireceksin ya da bir işi halledeceksin. Bir işle ilgili bir insan size vesile olarak ön ayak, vesile olarak ön ayak olarak e, o işinizi halledecek diyebilirim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, burada gördüğüm sevgili dostlarım böyle bir tepenin başında iki kişi, bir kadın bir erkek el ele tutuşmuşlar. Çok mutlu bir şekilde bir yola çıkmaya hazırlanıyorlar sevgili dostlarım. Bunlar e, artık e, nikahınız mı var, düğününüz var ya da yeni biriyle tanıştığınız bir yola mı çıkmaya karar verdiniz? Ama çok mutlu şekilde kolları da açık böyle bir e, yani bir tepede duruyorlar. Bakıyor musunuz? El ele tutuşmuşlar. Önleri yolları açık. Dediğim gibi yani mutlu olacak bir olayınız olacak. Ya düğün ya barışma ya da yeni bir aşk. Yani yeni bir yola çıkıyorsunuz biriyle. Kalbin küt küt atmaya başlamış. Bunu söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle e, bir akrep duruyor arkadaşlar ama kenarda duruyor. Bu akrebin e, böyle sinsi sinsi kenarda durması size e, arkadan arkaya plan yapan, yani böyle senin için pek iyi düşünmeyen bir insanı, yani akrepler var. Akrep. Yani bu senin çevrende senin iyiliğine, hayrına olmayacak işler çevirebilecek insan olduğunu ya da insanlar olduğunu söyler bize. Bu konuda dikkatli olmalısın. Evet, şurada da arkadaşlar bir toplu paranız gelecek. Bakın, bir yerden beklediğiniz bir param var. Yani bir toplu paran gelecek senin. Bu parayı bekliyorsun. Yani onunla birlikte böyle bir rahatlamaya geçeceksin. Ama bu parayı almak için de sanki böyle bir yol yapman gerekecek. Yani bir yere gitmen gerekiyor. Ondan sonra alıyorsun bu paranı. Evet sevgili dostlarım, burada da arkadaşlar e, böyle yani geçici bir heves uğruna böyle bir şeyler yakmış yıkmış bir insan var arkadaşlar. Yani geçici bir heves uğruna yuvasını yıkmış olabilir. Evini ocağını dağıtmış olabilir. Ya da e, ne bileyim ben orada yapacağım deyip yani şehir değiştirip iş değiştirip şimdi es- o eski işini arayan birisi olabilir. Yani geçici bir heves için büyük bir yıkım yapmışsınız hayatınızda ama şu anda pişmanlık yaşıyorsunuz bu konuda. Yani bu geçici hevesin peşinden koşarak e, gereken işlere önem vermemişsin. Gerekmeyen işlere önem vererek bazı fırsatları kaçırmışsın diyebilirim arkadaşım.
Evet, e, burada da sevgili dostlarım e, böyle melankoli melankoli gezen birisi var. Bak bir buradasın, bir buradasın, bir buradasın. Ne yaptığını bilmiyorsun, nereye gittiğini bilmiyorsun, nerede gezdiğini bilmiyorsun. Hayatında bir şeyler oluyor bak. Hayatında bir şeyler oluyor. Melankoli melankoli gezme. Bu kadar aşık olma, bu kadar takıntı yapma. Yani bu kadar melankolik iyi değildir. Evde ocakta huzurun falan kalmamış. Yapma yani, aklını bir tek ona odaklamışsın, işine gücüne konsantre olamıyorsun. Yani e, sen hayatına devam et ya. Gelen gelecek. Gelen gelecek. Gelmeyen de kendi bilir. Yani gelen gelecek ama sen hayatına devam etmen gerekiyor. Senin çöküşlerin onun işine yarar. Ee, şöyle de söyleyebilir. Bak ben gittim, hayatı bitti. Hayır. Hayır. Yani e, yaşamaya devam et. Ve bunu da gözler önüne ser. İşte ne bileyim, internetin vardır, Facebook'un vardır, falan vardır, filanın vardır. Yani onun gözünün önüne sermeye devam et diyebilirim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.